Bir kadın evdeyken kapı çalar. Kapıyı açar ve karşısında bir adam görür. Adam sorar. Vajinanız var mı? Kadın tiksintiyle kapıyı suratına kapatır. Ertesi sabah yine kapı çalar. Aynı adamdır. Aynı soruyu sorar. Vajinanız var mı? Kadın yine kapıyı çarpar. Akşam kocası eve geldiğinde kadın olanları anlatır. Kocası sevgi dolu ama ciddi bir sesle der ki, yarın izin alıyorum, evde olacağım. Bu adam yine gelirse bakarız. Ertesi sabah kapı çalar. İkisi birden kapıya koşar. Koca fısıldar. Ben kapının arkasında saklanacağım. Eğer yine aynı adamsa bu sefer evet de, bakalım nereye varacak. Kadın başıyla onaylar ve kapıyı açar. Aynı adam yine karşısındadır. Vajinanız var mı? Diye sorar. Kadın bu kez evet der. Adam da cevap verir. Harika. <laughs> O zaman kocanıza söyleyin de karımınkini bırakıp artık sizinkini kullansın.